Merhaba arkadaşlar, bugün 3. dersteyiz. Bu 3 temel unsuru detaylı bir şekilde anlatacağım. Nota vuruş değerleri nelerdir? Anlattığım her şeyi ekrana da yansıtacağım size. 3 tane parametremiz var arkadaşlar. Akort aletinde anlattığım gibi metronomu da size açıklamam gerekiyor. Yine ekrana yansıtacağım şimdi metronomu arkadaşlar. Metronomu açıyorum, dinliyorum. Her biri bir vuruş olacak. Şimdi 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Klavyemizdeki fretlerle oluşan her bir perdenin sesi yarım ses aralıkta, 0.5 aralıkta. Detay çıkıyor. Diyez işareti, bemol işareti ve natural işareti. Bir de çift diyez ve çift bemol işaretimiz var. Nota temelleri, yani bir şarkıyı hiç bilmeden matematiğini ve notasını çözebilmek için arkadaşlar gerekli birçok parametre var. Elektro gitarda tablatür dediğimiz bir sistem kullanıyor. Artık günümüzde klasik gitar, fingerstyle'de de çok kullanılıyor. Tablatür tamamen portreden farklı bir sistem arkadaşlar. Sizler için bono çalışması hazırladım. Bu çalışmaları sizlere sunacağım. Çünkü beraber yapalım şimdi. Metronomumuzu başlatıyoruz. Yine 4-4 tempoda, çünkü ölçü değerim birinci egzersiz olur. Ben yine boş tellerde size bunu anlatacağım. 32'lik nota bir vuruşu 8'e nasıl böleceğiz arkadaşlar? Şimdi takadimi ve gelibolu kolay olduğu için kelimeye döktüğümüz şeyi çalmak da daha geliştirilebilir oluyor. Ayağım yerdeyken şimdi gelibolu diyeceğim, yukarıdayken gelibolu veya takadimi. Takadimi, takadimi. Takadimi, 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 takadimi. Şimdi bunu 4 parmakla yapacağım. Çünkü iki parmak biraz zorlanabilirsiniz. Tabii iki parmağı da geliştirirsiniz. Takadimi, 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 takadimi.